İyi akşamlar dostlar. 1 Aralık 2025. Şimdi bir tane üye arkadaşımız iki tane hissenin teknik analiz değerlendirmesini istemişler. Tabii arkadaşlar şöyle söyleyelim. Aşağıdaki YouTube'daki arkadaşlarımız aşağıda zaten kanalımızın adresi ve linki aşağıda mevcut açıklamalar kısmında. Aşağıdaki arkadaşlar katıl butonundan haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse paketlerini üye olarak YouTube kanalımızdan isteyebilirsiniz. Veya TikTok'tan da profil sayfamdan abonelik kısmından abone olarak da arkadaşlar hisse isteme hakkına sahip olabilirsiniz diyelim. Şimdi hemen bakalım iki tane hisse nedir ne değildir. İlk hissemiz Medical Park olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hisseler arkadaşlar bakın bir düşüş trendi var. Ne zamandan itibaren bu düşüş trendi? Temmuz ayından itibaren, Temmuz'un başından sonundan daha doğrusu itibaren aşağı doğru bir düşüş trendi var. Böyle genişleyen bir kanal şeklinde zaten az çok belli. Bu arada grafiğimiz logaritmik, onu da söyleyelim arkadaşlar. Bakın şöyle bir ne diyelim düşüş trendi arkadaşlar. Şöyle bir karşımıza çıkan bir durumu söz konusu. Bakın böyle hafiften böyle açılan vaziyette devam ediyor. Şimdi buradan gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar hisse bu şekilde bir aşağı yol izlemiş gibi gözüküyor. Şimdi ilk trend desteğimize baktığımız zaman aşağıda 299 bizim için trend desteği olarak bugün itibariyle karşımıza çıkıyor. Yukarıda da arkadaşlar bugün itibariyle 349'un üzerindeki 2-3 günlük kapanışlar bizim için olumlu olabilecek bir senaryo karşımıza çıkarabilir. Fiyat desteği olarak da karşımıza 305 ve köprüden önceki son çıkışımızda arkadaşlar kabaca 281 lira aklınıza bulunsun. Şu aşamada açıkçası yukarıya şu üstteki yeşil trend çizgisini yukarıya kırabilecek bir sinyalim açıkçası mevcut değil arkadaşlar. Yani inşallah gönül ister yukarı doğru gidecek ama benim anladığım kadarıyla bir yerden dönecektir arkadaşlar ama genelde şöyle bir testere piyasası hareketi yapma arzusuna daha ağır gözüküyor. Daha sahip böyle gözüküyor arkadaşlar diyelim. Yani burada çok da arkadaşlar görüntü olarak da şu trendin üst tarafına doğru çıkarken satılıp aşağıda alınabilecek mantıklı bir görüntü var gibi gözüküyor da bu benim kendi düşüncem. Ama trendin dönebileceğine dair şu aşamada eğer bir ciddi bir haber gelmese pek de olası gözükmüyor arkadaşlar. Tabii sonsuza kadar düşecek anlamına gelmiyor ama sinyaller şu anda bunu gösteriyor diyelim. Ve ikinci bir hissemiz Cemaş'a bakalım. Cemaş'ta durum nedir ne değildir diye. Şimdi Cemaş'ta arkadaşlar açıkçası bundan da çok da farklı bir durumu yani yok gibi gözüküyor. Şimdi buradan hemen bulabilirsem bir Fibonacci geri çekilmesine bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle şu yükselişin şöyle gerisine bakalım. Fibonacci geri çekilmesine baktığımız zaman arkadaşlar yani aşağıda şimdi şöyle diyelim 4.46 seviyesi arkadaşlar, 4.50 seviyesi bizim için kritik bir nokta. 4.50 seviyesinin altına kırarsa da aşağıda 2.57'lere kadar gelme potansiyeline sahip gibi gözüküyor. Açıkçası yani beni burada rahatsız eden şu, şurada hacim görüyorsunuz arkadaşlar. Şu bölgedeki hacim ne zaman gerçekleşmiş? Fiyat düşerken gerçekleşmiş. Yani bu da çok da açıkçası olumlu bir görüntü benim gözümde değil. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ha, inşallah düzelir, yukarı doğru gider arkadaşlar. Benim de her şeyi tahmin etme şansım yok. Şimdi haftalık grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar haftalık grafikte de bakın benzer bir durum şurada da görüyoruz. Ne zaman itibaren başlamış bu görüntü arkadaşlar? 2023'ün Daha doğrusu 2024'ün başında başlayıp 2025'in Mart'ına kadar yaklaşık 15-16 ay süren bir düşüş trendinden sonra arkadaşlar yukarı doğru bir hareketlenme gerçekleşmiş. Yani dönem dönem bakın burada da benzer bir durum ama burada biraz daha kısa sürmüş. Yani 2022'nin aralığından kabaca arkadaşlar yani 5 ayda bir periyot var. Yani gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar hep benzer hareketleri yapmış gibi gözüküyor. Bir yukarı çıkış, aşağı doğru yataylık, tekrar yukarı çıkış, tekrar aşağı doğru, tekrar yukarı, tekrar aşağı, böyle basamak basamak gidiyor ama bu sefer eğim biraz fazla, dikkatli olmakta fayda var. Yukarıda rahatlayabileceğimiz bölgeyi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bollinger Bandı'nın orta noktası olan 20 günlük hareketli ortalama olan 6 lira 66 kuruşun üzerine, 6 lira 65.90 üzerine çıkmadığı sürece şu aşamada arkadaşlar çok da ciddi bir beklentinin içine girmek mantıklı değil diye düşünüyorum. Tabi bu benim kendi düşüncem. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Haftalıkta da bu şekilde görüntü. Kanalıma arkadaşlar aşağıda katıl butonundan üye olmayı unutmayın. Instagram'daki arkadaşlar da takip alırlarsa memnun olurum. İyi akşamlar.